Merhaba arkadaşlar, Cisco'nun Introduction to Cybersecurity sertifikası nasıl alınır onu anlatacağım. Öncelikle tarayıcınızı açıp netacad nokta com bağlantısına gitmeniz gerekiyor. Sonrasında karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Login kısmının altına çıkan login butonuna basacaksınız. Gelen sayfada alt tarafta Sign Up seçeneği var. Oraya tıkladıktan sonra hesap oluşturmanız için bir sayfa gelecek. Gerekli yerleri doldurduktan sonra Register butonuna tıklayarak kaydınızı tamamlayabilirsiniz. Kayıt esnasında kullandığınız e-posta adresine e, doğrulama e-postası gelecek. O doğrulama e-postası ile hesabınızı doğruladıktan sonra giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra kurslar kısmında Cyber Security kategorisine tıklıyoruz. Gelen sayfanın aşağısında e, siber güvenlikle ilgili kurslar var. Bunlardan ücretsiz olan Introduction to Cybersecurity kursuna tıklıyoruz. Kursun sayfası gelecek. Alt taraftaki e, Sign Up Today butonuna geldiğinizde dil seçenekleri açılıyor. İngilizce seçmenizi tercih ederim, tavsiye ederim. Çünkü bazı kelimeler Türkçe'ye düzgün çevrilmemiş olabiliyor. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, kaydolduktan sonra kaydolduğunuz kursların olduğu sayfadan kursa tıklayacaksınız. Kursun ana sayfası bu şekilde. Alt tarafta birinci bölümü başlat kısmı var. Oraya basarak derse başlayabilirsiniz. Bütün dersleri tamamladıktan sonra End of Course Feedback ve Final Exam kısmını tamamlamanız gerekiyor. O ikisini tamamladıktan sonra bir süre sonra sertifikanız gelecek. Sertifikayı görüntülemek için de üst tarafta sertifikalar kısmına basarak ve gelen sayfada Get Certificate butonuna basarak sertifikanızı görebilirsiniz.